Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Birinci makale, 8. mesele, 7. bela. Evet, 7. belada iki tane hayali beyaniyeyi, kalbi hayaliyeye, esrar-ı beyaniye için istimal edilen, yani hayali istimal ederek bazı meseleleri, bazı hareketleri ters çevirmek. İki tane misal vermişti örnek olarak. Birincisini okumuştuk. Semadaki dağlar meselesi. İkinci ayete gelmiştik. Ve şemsu tecrili müstakarrin leha. Bu ve şemsu tecri müstakarrin külliyatta hayli geçer biliyorsunuz. En güzel, en kapsamlı izah da 25. sözde Kur'an'ın ana ikinci başlık 7 mucizeden ikincisi camiyet. Lafzındaki camiyet misal olarak verdiği misallerden biri de bu ayettir. Oradaki hani ayetteki li müstakarrindeki lam harfi cer diyoruz buna, car harfi. Bunun işte avama göre veya işte coğrafyacılara göre, kozmografyacı filosofa göre, şairane işte bir nazara göre farklı farklı anlamlar ifade ettiğini çok güzel bir şekilde bu ayetin hani masadakları nedir, hangi manalar anlaşılabilir en kapsamlı bir şekilde orada ifade ediyor. 19. sözün sonunda da var. Sanırım orayı biz okuyacağız. En azından son kısmını. Şimdi veşşemsu tecri li müstekarrin leha. Müstekarrin leha yok. Evet, tecri bir üsluba tecri yani akar, cereyan eder, akar gider, akıp gider. İşaret ettiği gibi li müstekarrin yani yörüngesinde, kendi yörüngesinde, müstekarrında dahi bir hakikatı telvih eder. Ha, demek ki işin ayetteki hakikat, hakikati ders veren kısım li müstekarrinde. Demek caizdir ki tecri lafzıyla şöyle bir üsluba işaret olsun. Şöyle şems yani güneş demiri altından yapılmış mühezzeb, yani mühezzeb temizlendirilmiş, içinden lüzumsuz şeyler çıkarılmış, safileştirilmiş. Müzehheb zaten altın, zeheb altın demek. Müzehheb yani parlak, parlatılmış, zırhlı bir sefine gibi, zırhlı bir altından yapılmış bir gemi gibi düşünelim biz bunu. Esirden olan ve mevc-i mekfuf, yani bu hadis Miraç Risalesinde geçer. Es-sema'un mevcun mekfufun, yani sema dalgaları karar dide olmuş, karar kılmış bir denizdir hadisi. Oradan almış üstadımız. Esir denizi zaten malum. Külliyatta geçiyor. Şu feza boşluk değildir, esirle doludur. Esir denizi. Şimdi güneş altından yapılmış bir zırhlı gemi gibi. Ne yapıyor? Esir denizinde yüzüyor. Semada yüzüyor. Umman-ı semada, sema okyanusunda seyahat ve yüzüyor. Eğer çendan Yani gerçi müstakarrında lenger endazdır. Yani demir atmıştır. Müstakarrında, yani kendi tabiri caizse yörüngesinde demir atmıştır. Lakin o bahri semada, sema denizinde o zeheb-i zaib, yani erimiş altın gibi, zeheb-i zaib, erimiş altın demek, cereyan ediyor. Yani aslında güneş diyor ne yapıyor? Hareket ediyor, cereyan ediyor, akıyor. Fakat o cereyan arazi ve tebeyi ve tefhim için müraat ve ihtiram olunan nazarı hissiyledir. Fakat hakiki iki cereyanı vardır. Olmaz ise de olur. Zira maksat beyanı intizamdır. Esalibi Arap'ta olduğu gibi tebeî ise veya zati ise nizamın noktayı nazarında birdir. Ha, ne demek istiyor burada? Şimdi mesela şöyle, yani yeni hikmet şöyle demiş mesela. Eski asırlarda uzun yıllar şöyle anlaşılmış. Arz sabit, güneş öyle görüyoruz. Yani arzın etrafında dönüyor. Sonraki yeni son birkaç asırda hayır, güneş sabit, arz onun etrafında dönüyor. Evet, arz güneşin etrafında dönüyor. Doğru. İşte diyor ki çendan müstakarrında lenger endaz, yani demir atmak. Geminin demir atmasına lenger endaz denir. Bir önceki dersimizde de geçmişti. Yani zahiren gerçi güneş demir atmış gibi ama hakikatta yine bir cereyanı var diyor üstad. Yani o erimiş altın gibi o da akıp gidiyor tabiri caizse sema denizinde. Şimdi fakat o cereyan arazi ve tebeî ve tefhim için mürat ve ihtiram olunan nazarı hissiyledir. Şimdi ne demek istiyor? Biz yani yerdeki insanlar, biz güneşin akıp gittiğini, dünyanın etrafında döndüğünü görüyoruz. Nazar hissiyle. Doğru mu? Evet. Ama hakikatta güneş dünyanın etrafında dönmüyor. Dünya güneşin etrafında dönüyor. Demek ki o zaman güneşin buradaki cereyanı nedir? Yani arazi, tebeidir yani. Gerçek bir cereyan değil. Bizim gördüğümüz cereyan gerçek bir cereyan değil. Arazi ve tebei bir cereyan. Tefhim için müraat olunan ve bizim zihnimize, gözümüze, yani uzun asırlardaki insanlara itiraza, eski asırlardaki kaç yüzyıl hem de itiraza sevk etmemek, akıllarına ters düşmemek için onlara Kur'an-ı Kerim ihtiramda bulunmuş. Güneş dönüyor. Onlar da zaten öyle görüyor. Bize de öyle görünüyor şu anda. İşte burada bir ne var? Mağlata-i vehmiye var. Okuduğumuz mesele. Bu bir mağlata-i vehmiye. Biz güneşi dönüyor görüyoruz dünyanın etrafında ama hakikatte öyle değil. Biz öyle onu gördüğümüz, yani bir algı yanılması var burada. Şimdi tabii ben bir önceki derste onu yeniden hani okuma ihtiyacı hissetmedim. Bir tasih yapalım. Şimdi 7. belanın başında Şöyle bir cümle geçmişti. Muarrefi münekker eden biri de hareke gibi bir arazı zatiye ve eyniyeye hasrettiklerinden gayrimen hüveleh olan vasfı cariyeyi inkar etmek lazım geldiğinden şems-i hakikat tarzı cereyanından çıkarılmıştır. Tam bu ayetle uygun bir şekilde üstad o cümleyi kurmuş. Belaat noktasından da teşbihler de böyle. Şimdi burada iki ihtimal var demiştim. Bir tanesi buradaki hareke, Arapçadaki kelimelerin harekeleri o zati değildir, arazidir, değişkenlik arz edebilir ve hani böyledir bence demiştim ve hep böyle düşünmüştüm bunu. Fakat daha sonra tereddüde düştüm. Epey bir baktım buraya ve özellikle bu paragrafı da okuyunca böyle üstünde epey bir durdum. Şu anda okuduğumuz bu paragraf nedir o? Fakat o cereyan, güneşin cereyanı arazi ve tebeyi ve tefhim için müraat ve ihtiram olunan nazarı hissiyledir. Güneşin bizim gördüğümüz hareketi gerçek bir hareket değil. Yani bu burada bir mağlatay vehmiye var. Deveran sırrıyla. Kalbi hayali var burada. Biz onu öyle görüyoruz ama arzın etrafında dönmüyor. İşte dolayısıyla buradaki ifadeler tebei, hani zati hareket değil, tebei hareket olması benim bu ilk cümle hakkındaki kanaatimde bir değişiklik meydana getirdi. Yani bir tasih gibi bunu düşünebilirsiniz. Bence de buradaki hareke, hareket bence. Hareke değil de hareket. Hareket gibi bir arazı zatiye ve eyniye hasrettiklerinden. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir hareket geçiyorsa o mutlak zatında bahsedildiği gibidir. Ama öyle değil. Buradaki mana öyle değil. Yani güneşin hareketinden bahsediyor ama gerçekten güneş küre-i arzın etrafında dönmüyor. Burada bir kalbi hayali var. Yani burada bir sanatı beyaniye var. Yani buradaki hareket yani tebei bir harekettir. Arizi bir harekettir. Gerçek bir hareket değil. İşte onlar diyor, yani bazı zahirperestler diyor, hareket gibi bir arazı zatiye ve eyniye hasrettiklerinden. Yani hareket kendi zatında zati bir harekettir. Oysa biz okuyacağız şimdi, güneşin bu hareketi aslında zati değil, tebei bir harekettir. Yani ne demek? Biraz önce ifade ettiğim gibi aslında güneş dönmüyor bizim etrafımızda. Biz onu öyle görüyoruz. Zati hareketi var mı? Güneşin var. Ondan bahsedeceğiz. Ama buradaki mesele güneşin tebei ve arizi hareketi. İşte bazı zahirperestler hareket dedim mi mutlaka zati bir harekettir. Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün ifadeler zatidir, arizi ve tebei olamaz. O şekilde anladıkları için hakikat ne olmuştur? İşte güneşle alakalı, güneş arzın etrafında dönüyor kardeşim. Aksini söyleyen olmaz, Kur'an'a aykırıdır diye anlamlar çıkarmışlar. Buradaki gayrimen hüvelleh de Gayrimen hüvele olan vasfı cari. Yani hareket her zaman başka şeylere, yani izafi bir durumdur. Yani hareket işte mekana bağlıdır ve başka şeyler, yani başka bir şeye göre değil mi, tanımlanır. Yani gayrimen hüvele, gayra göre tanımlanır hareket. Bu yani cari olan, geçerli olan hareketin bir özelliğidir, bir sıfatıdır. Yani hani hareket bahislerinde de bu var. Yani hareket nedir? Arizidir ve her zaman zati değildir. Arizi de olabilir ve harekette ne var? Gayrimen hüvele olan vasfı cari. Yani başkası, başkasına bağlı olmak, başkasıyla da alakalı olmak. Hareket başkasıyla da, başka şeylerle de, bir şeyin hareketi başka bir şeyle de alakalıdır. Ve bu kainatta cari olan bir düsturdur. İşte mesela güneşin hareketinin arzın, kamerin veya diğer gezegenlerin hareketiyle alakası olması gibi. O zaman diyor hareket hep zati olursa veya işte aynı veya eyni olursa ne olur? O zaman bu düstur ne olur? Bu kuralı inkar etmek gerekir. Hakikatta ne olur? Şemse hakikat tarzı cereyanından çıkar. Yani hakikat güneşi perdelenebilir olabilir diye tasih ediyorum. Ben de hareket kanaatim odur ki benim de şu anda oradaki hareket olması lazım. Çünkü tam da bizim bu okuduğumuz paragraf bu manayı teyit ediyor. Fakat o cereyan, yani güneşin cereyanı arazi ve tebeî ve tefhim için müraat ve ihtiram olunan nazarı hissiyledir. Fakat hakiki iki cereyanı vardır güneşin. İşte o 25. sözde geçer. Doğru. Bugün bilim de bunu kabul ediyor. Güneşin hakiki iki cereyanı var. Nedir o da? Kendi etrafında da dönüyor. Üstadımızın 21. pencerede bahsettiği gibi Şemsü Şumus, yani Vega yıldızına doğru da gezegenleriyle birlikte hareket ediyor. Ama bizim gördüğümüz o değil. Biz ne görüyoruz? Biz tebeî, arizi, yani gerçek olmayan bir cereyanını görüyoruz. Öyle zannediyoruz. Ney? Yani arzın etrafındaki döndüğünü görüyoruz. Doğuyor, batıyor. Yüzyıllarca insanlar böyle görmüş. Doğru gördükleri doğru ama hüküm yanlış. Ama bu hareket, yani güneşin arzın etrafında görünen hareketi gerçek hareket değil. Nedir? Tebeî bir harekettir, arazi bir harekettir. Peki hakiki ve zati hareketi var mı güneşin? Var. Nedir o da? Hem kendi etrafında dönmesi hem de Şems-ü Şumus'a doğru hareket etmesi. Evet. Fakat hakiki iki cereyanı vardır. Olmaz ise de olur. Bu iki cereyan var. Olmak zorundadır diyor üstad. Zira maksat Ha şöyle, pardon özür dilerim. Burada olmaz ise de olur şu. Yani Risale-i Nur'un ifadeleri gerçekten işte biraz önce de olduğu gibi yani çok cami olduğu için değişik şekillerde anlaşılabiliyor. Burada kastettiği olmaz ise de olur şu. Güneşin iki tane hakiki ceryanı var ya. Ya onlar olmasaydı bu ayette bir sorun olur muydu? Hiçbir sorun olmazdı. Hani o olmasa da olur deriz ya. O gelmese de olur, o olmasa da olur. O anlamda. Güneşin hakiki iki ceryanı var ama olmasaydı da o iki ceryanı hiçbir sıkıntı olmazdı demek istiyor Üstad. Yine olurdu diyor yani. Zira maksat neden? Çünkü maksat ne? Beyanı intizamdır. Arzın güneş etrafında mı, güneşin arzın etrafındaki dönmesi meselesi değil. Kur'an bir coğrafya ve kozmografya kitabı değil yani. İşte bakın 19. sözdeki kısmı okuyacağız demiştik ya. Şimdi yeri geldi. Son 19. sözün sonunda. Bakın mesela güneş der, güneşe der döner bir siraçtır, bir lambadır. Zira güneşten mahiyeti için, güneş için mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise saniin ayne-i marifeti olduğundan bahsediyor. Evet der, eşşemsü tecri, güneş döner, yani akar gider döner. Bu döner tabiriyle kış yaz gece gündüzün deveranındaki muntazam tasarrufatı kudreti ihtar ile azameti saniyi ifham eder. İşte bu dönmek hakikati ne olursa olsun. Yani ne demek istiyor? Arz mı güneşin etrafında dönüyor, güneş mi arzın etrafında dönüyor? Güneşin dönmesi arazi midir yoksa zati midir? Hiç önemli değil. Ne olursa olsun maksut olan ve hem mensuç hem meşrut olan, yani gözümüzle gördüğümüz hikmetle dokunan intizama tesir etmez. Konu budur diyor yani. İntizamın merkezi zembereği intizama hizmet etmesidir. Bu noktadan diyor Üstad, hakiki iki hareketi var. Zati iki tane ceryanı var ama olmazsa da hiç olurdu diyor yani. Zira maksat beyanı intizamdır. Esalibi Arap'ta olduğu gibi. Yani demişti ya, Arap üsluplarında bu var. Dağlar bize rast geldi, bizden ayrıldı vesaire. Tebeî ise, Esalibi Arap'ta olduğu gibi tebeî ise veya zati ise, işte tebeî biraz önce ifade ettiğimiz gibi bizim gördüğümüz güneşin hareketi tebeî bir harekettir. Zati gerçek bir hareket değil. Ama zati hareketi de var ama biz onu görmemiz mümkün değil. Yani o gözle görünecek, o bilimle, akılla, yani işte araştırmalarla biz bunu biliyoruz. Çünkü çok Vega yıldızına doğru hareketini, yani o gözle görünecek bir hareket değil. Bizim gözle gördüğümüz ne? Aslında arz güneşin etrafında döndüğünden dolayı biz güneşi o şekilde ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Yani tebeî. Ama zati hareketi de var.
İşte diyor ki tebeî ise veya zati ise nizamın noktayı nazarında birdir. Hani hareketin okuduk ya 19. sözde. Yani hareketin aslı ne olursa olsun önemli değil. Burada önemli olan nizam noktasından Kur'an'ın ders vermesi. Güneşin de bu nizama hizmetkarlık etmesi. Saniyen Şems müstakarrında, yani Şems ne diyelim? Yani işte yörüngesinde, mihveri, ekseni üstünde müteharrik olduğundan, hareket ettiğinden o erimiş altın, yani zeheb-i zâib demişti ya, erimiş altın gibi eczaları dahi cereyan ediyor. Bu hareke-i hakikiye ile, güneşin demek ki hakiki hareketi de var işte. Hareke-i hakikiye ile evvelki hareke-i mecaziyenin danesidir, belki zembereğidir. Ne demek istiyor burada? Manidar bir nokta söylüyor burada. Diyor ki zaten güneş müstekarrında li müstekarrın tecri akıyor. Şimdi bu şekilde alalım. Güneş müstekarrında gerçekten de akıyor. Yani hareket ediyor. Güneşin hakiki hareketi var. Bizim gördüğümüz tebeî, vehmi hareket değil. Gerçek hareketi de var. İşte güneşin bu gerçek hareketi kendi etrafında dönmesi ve aynı zamanda Vega yıldızına doğru, Şems-ü Şumus'a doğru da gezegenleriyle birlikte, askerleriyle birlikte gitmesi bizim o algıladığımız mecazi ve tebeî hareketin de sebebidir diyor yani. O hareket olmazsa biz zaten bu mecazi hareketi bu şekilde güneşin arzın etrafında döndüğü gibi bir durum göremezdik diyor. İşte bu harekeyi hakikiye ile. Yani güneş her şeyiyle birlikte, eczalarıyla birlikte aslında ne yapıyor? Ceryan ediyor. Ayette geçtiği üzere. Gerçekten de ayet doğru. Bak avama da hitap ediyor ama havassa da ehli ilme de hitap ediyor. Apayrı bir mucize yani. Kur'an'daki mucize olan, yani eleştirilmişler bunu ama aslında mucize olan bir ayet. Çünkü gerçekten de güneş müstekarrında ne yapıyor? Yani yörüngesinde ne yapıyor? İstikrarıyla hareket ediyor. Aynı zamanda da işte biraz önce okuduğumuz gibi bakın müstakarı burada hani istikrar anlamında alırsak zaten o 25. sözde öyle geçiyor. Bakın güneş sisteminin bizim yaşadığımız alemin istikrarını da sağlıyor. Güneşin hareketi, doğması batması olmazsa ne nizam kalır, ne istikrar kalır, ne hayat kalır, ne düzen kalır. Bu doğru. Ayetin sarih ve zahir manası da doğru. Ama avama bakan yönü de doğru. Evet. Şimdi diyor ki o erimiş altın gibi eczaları dahi cereyan ediyor. Bu hareke-i hakikiye, bu hareket hakiki yani zati. Evvelki hareke-i mecaziyenin danesidir. Bizim gördüğümüz, algıladığımız mecazi ve hani arzın etrafında dönmesinin de neyidir? Zembereğidir diyor hakiki hareketi. Salisen Şemsin, güneşin müstekarrı denilen taht-ı revanıyla. Hani taht-ı revanlar var. Ne demek? Taht-ı revan az çok herkes bilir. Yani işte böyle develerin sırtına veya atların sırtına konan 2-3 tane, iki tane şeyi olan taht-ı revan, yani işte kabine olan diyelim. Müstekarrı denilen taht-ı revanıyla ve seyyarat denilen asakiri seyyaresiyle. Şimdi burada tabi taht-ı revan kelime anlamında da kullanılmış olabilir. Yani ne demek? Yani revanında, yani yolculuğunda onun tahtında olan, yani onun altında olan, ona bağlı olan anlamı. Bence burada kelime anlamı. Taht-ı revan değil de kelime anlamı müstekarrı denilen taht-ı revanıyla. Yani ona tabi olan, onun altında olan bütün gezegenler, yörüngeler, işte peykler, yörüngeler diyorum, peykler vesaireler, seyyareler ve seyyarat denilen asakiri seyyaresiyle, yani gezegen askerleriyle göçüp sahrayı alemde seyr-ü seferi muktezai hikmet görünüyor. Yani güneşin hareketi, gerçek hareketi askerleriyle birlikte, yani gezegenleriyle birlikte, yalnız değil de gezegenleriyle birlikte ona tabi olan her şeyle beraber hareketi hikmete uygun görünüyor diyor. Kainatta Allah'ın kanunlarına uygun görünüyor. Zira kudret-i ilahiye her şeyi hay ve müteharrik kılmıştır. Hareketli kılmıştır, canlı kılmıştır. Ve sükûn-u mutlak, yani mutlak bir durgunlukta, hareketsizlikte hiçbir şeyi mahkum etmemiştir. Mevtin biraderi ve Adem'in ammizadesi olan ataleti mutlak. Yani atalete, tembelliğe nasıl bir tanım getiriyor? Külliyatta müteaddit yerlerde var. Mesela zindan-ı atalet der. Mevtin biraderi, Adem'in ammizadesi. Yani Adem'e atalet, tembellik Adem'e vücuttan ziyade Adem'e yakındır. Amcaoğludur. Adem'in ammizadesi olan ataleti mutlak ile rahmeti bırakmamış ki kaydedilsin hiçbir şeyi. Her şeye bir şekilde bir hareket vermiş. Mutlak sükunda, mutlak atalette hiçbir şeyi bırakmamış Allah. O zaman öyleyse Şems de hürdür. O zaman Şems niye bu kaidenin haricinde kalsın? Şems neden hareketsiz kalsın? Yerinde sabit kalsın? Öyleyse Şems de hürdür. Kanunu ilahiye itaat etmek şartıyla Allah'ın koyduğu kanunlar, emirlerine, adetullah'a, kanunlara itaat etmek şartıyla serbesttir, gezebilir. Zaten hürriyeti de Üstad öyle tarif ediyor ya. İnsanlar hür oldular ama Abdullah'tırlar. Ne kendine ne gayra zarar vermeyecek şekilde bir hürriyet. Adab-ı şeriatla tezyin edilmiş bir hürriyet. Yoksa mutlak hürriyet diye bir şey o hayvanlıktır diyor. Mutlak hürriyet yok zaten. Fakat başkasının, burada da geçiyor bakın. Öyleyse Öyleyse Şems de hürdür. Kanun ilahiye itaat etmek şartıyla serbesttir, gezebilir. Fakat başkasının hürriyetini bozmamak gerektir ve şarttır. Evet, Şems emri ilahiye temessül eden, Allah'ın emrine itaat eden, onu yerine getiren, imtisal eden ve her bir hareketini meşiyet-i ilahiyeye, Allah'ın kainatta irade sıfatından gelen meşiyetiyle koyduğu ve meşiyetinin iradesinin her an hakim olduğu meşiyet-i ilahiyeye tatbik eden bir çöl paşasıdır. Güneş bir çöl paşasıdır. Evet, cereyan hakiki ve zati olduğu gibi güneşin hakiki ve zati cereyanı var. Ne demek? İşte hikmet-i ilahiyeye uygun, mukteza hikmete uygun görünüyor. Gerçekten de değil mi? Birkaç asırdır bu artık biliniyor. Tespit edilmiş. Güneşin gerçek bir hareketi var. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi. Yani zati bir hareketi var. Hakiki bir hareketi var. Ama arazi ve hissi de olabilir bu hareket. Yani olmasa bile bizim gördüğümüz ve algıladığımız hareketi nedir? Hissi. Yani arazi. Yani hissi demek gözle, duyu organlarıyla. Hani mahsus makul. Duyu organlarıyla bizim gördüğümüz güneşin hareketi hissi bir harekettir. Makul olan, yani aklımızla anladığımız, ilimle anladığımız güneşin hareketi o makuldür. Bu mahsustur. İşte hakiki ve zati olduğu gibi arazi ve hissi de olabilir. Nasıl hakikidir? Söyledik. Öyle de mecazidir. İkisi de var diyor yani. Hem avama mecazisiyle asırlar boyunca umum avama hitap etmiştir. Hakikisiyle de ehli ilme, değil mi, işte daha kozmografyadan, coğrafyadan anlayan bilim insanlarına da hitap etmiştir. Herkese hitabı var bu ayetin. Bakan bir veçesi var. Bu mecazın menarı, yani mecazi olduğunu nereden anlıyoruz hareketinde? Tecriden diyor anlıyoruz. Hani demişti ya ilk başlarken. Tecri diyor bir üsluba işaret. İşte bizim bu konumuz olan, yani buradaki tecri kalbi hayali. Sanki arz duruyor, güneş onun etrafında dönüyor. Öyle kabul ediyoruz, öyle görüyoruz. Ama bu mağlatay vehmiyedir. Hakikatte öyle değil. Nasıl ki dağların hakikatte yürümediği bizim yürüdüğümüz gibi. Buradaki mesele nedir? Tecri diyor bize, tecri üslubu kelimesi bize burada kalbi hayali, sanat-ı beyaniyede bir kalbi hayali olduğunu. Yani sanki arz duruyor, güneş onun etrafında geziyor gibi. Ama bu mecazi ve hissi bir harekettir. Hakiki bir hareket değildir. Biz bunu diyor tecriden anlıyoruz.
Üslubun ukde-i hayatiyesini telvih eden ama gerçek hareketi, zati hareketini olduğunu nereden anlıyoruz? Ukde-i hayatiyesi nedir orada? O da limüstekarrindir diyor. Hayatiyesine telvih eden lafız limüstekarrindir diyor. Yani müstekarrında, yörüngesinde işte 25. sözde bu li müstekarrinin lamın farklı farklı kesimlere hitap ettiğini ve hakiki hareketinin de işte hakime göre, coğrafyacıya göre, kozmografyacıya göre hakiki hareketinin de olduğunu müstekarrindeki li müstekarrin beraber ne yapıyorlar? Ders veriyorlar. Demek ki bu tecri mecazi ve hissi hareketine bakıyor güneşin, li müstekarrin ise zati ve hakiki hareketine bakıyor. Elhasıl şurayı da okuyalım. Maksadı ilahisi 19. sözün sonundaki mana nizam ve intizamı göstermektir. Bu ayetin esas maksadı. Yani muhakematın ilk mukaddemelerinde de vardı. Nizam ise şems gibi parlıyor, güneş gibi parlıyor zaten. Aşikar. Külle asel ve la tesel. Hani üzümü ye bağını sorma var ya, Arapçada da bu, Arap üslubunda balı ye gerisini sorma. Kaidesine binaen nizamı intac eden, nizamı netice veren hareketi şems veyahut deveranı arz. Yani arz mı hareket ediyor, şems mi hareket ediyor, arz mı deveran ediyor? Hangisi olursa olsun. Yani o mu onun etrafında, o mu onun etrafında, asıl maksadı ihlal etmediği için. Yani maksat nizamı ders vermek ve nizamı koyan saniin azametini ders vermek olduğundan ister o onun etrafında dönsün, ister o onun etrafında dönsün, o kadar önemli değil. Esas maksada zarar vermiyor bu diyor. Sebebi aslinin taharrisine mecbur değiliz. İlle de aslını araştırmaya mecbur değiliz. Ana maksat burada budur diyor yani. Kur'an'ın irşadı, tevhidi, saniin azametini, işte 8 esmasını, değil mi diyor ya, 8 ismi azama mazhar olan güneş. Ders vermektir. Buna bir Arapçadan bir şey veriyor, misal veriyor. Mesela kalenin elifin hıffetiyle kalenin elifiyle hıffet hasıldır. Aslında bu fiilin kökeni nedir? Konuş, söyledi, dedi. Kaveledir. Ka, vav var orada ama o düştü. Hafif olduğu için elife inkılap etti. Elifiyle hıffet hasıldır. Kale oldu. Kavele, kale oldu. Hani kavil, kavele. Aslı ne olursa olsun. Vava bedel kaf dahi olsa. Oradaki hani düşmüş olan harf vav mıydı, kaf mıydı? Önemli değil artık. Ne olursa olsun fark etmez. Yine elif eliftir ve hafiftir. Yani o hafif elif ne yaptı? Onu gönderdi. Dolayısıyla vav mıydı, şu muydu, bu muydu oradaki önemli değil. Bunun böyle olduğu gibi Yani bu hani kale artık bu meselelerde böyle İşaretül İcaz'da da misal verir bunu. Eskiden beri bu mesele misal verilir yani bu şekilde. Yani kalenin hıffetidir önemli olan, elifin hafifliğidir. Vav mıdır, şu mudur, bu mudur önemli değil. O artık düşmüştür. Şimdi burada da güneş mi arzın etrafında dönüyor? Arz mı güneşin etrafında dönüyor? Hareketi güneşin hakiki midir, hissi ve mecazi midir? Hiç önemli değil. Önemli olan buradaki maksat nedir? Nizamı ders vermesi ve nizamın nazzamını yani Sani Zülcelal'e delalet etmesi, işte soba olması, lamba olması, nimetlerin menşei olması gibi meselelerdir diyor. Onlara da hareketin mecazi veya hakiki olması tesir etmez diyor. Evet, burada kalalım. İşaret var. Bakalım ne zaman bir derste bitebilir bu birinci makale. Artık unsurul belata inşallah başlarız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.